Sevgili dostlar, öyle güzel bir yerdeyim ki sürprizime inanamayacaksınız. Bakın arkada görüyorsunuz yavaş yavaş. Evet, çok güzel, muhteşem bir caminin yanındayım. Burası Almanya'da ilk defa inşa edilen, 1797 yılında inşa edilen cami. Burası Mannheim'a çok yakın, 15 dakikalık mesafede Schwetzingen Schloss'un içerisinde. Hadi gelin hep birlikte bu muhteşem yapıya biraz da yakından bakalım. Buyurun. Evet, gerçekten muhteşem bir yapı. Çok uzun zamandır buraya gelmeyi istiyordum ancak bugüne nasip oldu. Çok güzel gerçekten. Gelmenizi şiddetle tavsiye ederim buraya. Sırf bunun için buraya gelinir. Her ne kadar bir ibadethane olarak yapılmasa da tamamen İslam mimariye göre Osmanlı mimarisi olsun, diğer İslam ülkelerinin mimarisi olsun, hepsinden biraz parça alınarak bu şekilde muhteşem bir cami buraya inşa edilmiş.